İhbarda daha bulayım. Bu Saba varmış. Ankara Adalet Sarayı'nın oralı yakınlarında bir dükkanı varmış. Siyah yüzlü Saba. O da Adalet Bakanlığı'nı kandırmış. Şimdi kandırma bir taraftan ama bu adamların hepsi dolar var, dolar. Milyonerler, dolar var. İşte onun için onlara bir bakmak lazım. Bir de bu paraları nasıl veriyorlar o kurumlara? Bağış olarak veriyorlarmış. Onun için bu bağış davası da ortaya çıktı. 10.000 eurodan ya da 5.000 eurodan fazla bağış yapan vergilendirmeleri lazım. Niye sen bağış? Bu parayı sen nereden aldın da bana bağışlıyorsun? Öyle bir soru çıkması lazım. Bunlar şimdi yeni kanun tasarruflarına hepsi girdi yani. Her şey ortaya çıktı yani. Şimdi beni pek ilgilendirmiyor niye para aldığınız ama para aldıysanız o zaman bunun için de olabilir. Acı parası, tazminat almışsınız siz. Yani. Ama işte tazminat, acı parası aldıysanız da onları söylemeniz lazım. Kimin verdiğini o paraların ki o suçları yapanlar ortaya çıksın. Yalnız başıma ben <laughs> anlamadım yani. Orada nasıl kurtardığım devlet adamlarını ben kurtardıktan sonra gittiler. Yalnız bıraktılar ben orada birkaç kişiyle. Onlar da az daha beni götürüyorlardı. Yok sen Almanya'ya gel, yok sen Türkiye'ye gel, biz her şeyi halledeceğiz falanlar filanlar. Vallahi gördüğüm kadarıyla hiçbir şey halletmemişsiniz. Bir de üstelik gitmişsiniz sahte şahitle başka devleti, ülkeleri kandırmışsınız. Onun için benim bir şey daha diyeceğim yok. Bunların hepsi bilgi ve kanıt olarak bir de olmuş bitmiş şeyler olduğu için her şey zaten kararlı, delilli, mahkemelerde kayıtlıdır. İşte onun için onları da kayıtlarından bir çıkarttı mıydı, baktı mıydı? O zaman işte araştırmalar başlıyor. Yoksa şahitsiz siz nasıl araştırma yapabiliyorsunuz? Ya Yaşar Dağlı Sema Candemir'le beraber Almanya'da bir de Murat Çalışkan, bir de Serkan Çilesiz mi neyse onlarla işte ya resmen bir mükafatname, tebrik tedbirname var elde askeriyede. Bu adamlar kayıtlı yani isimleri. Tamam, devlet böyle düşünüyor. Onlar sahte dokümanlarla milleti kandırdığı için devlet düşünüyor ki ha bunlar hani o sahte dokümanları verenler onları kurtardı diye, ama yanlış. Onlar kurtarmadı işte. İşte bunun da bilgilendirilmesini istiyorum. Sırf Türkiye'nin Almanya'ya değil, 311 ülkeye. Neticede paraların sahibi Amerika'ydı. Pentagon'un parası. Bu bir. İki, Vatikan'da sayım yapıp vergilendirilip yoksul ülkelere gidecek paralardı bunlar. Onun için yani Başka bir şey diyeceğim yok. Vatikan'a bilgi.